İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün dokuz Mart Perşembe günü iki bin yirmi üç arkadaşlarım. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içini görün. Heyecan dorukta arkadaşlarım. Müjdeyi eş, dost, akrabalarınıza vereceksiniz. Olumlu bir cevap alacaksınız. Sevincinizi e, herkesle paylaşacaksınız. Ayaklarınız yerden kesiliyor. Büyük bir müjde var. Sanki kral taçı gibi kafanıza taş takmışsınız. Güç bende artık diye. Yani hani öyle bir güç verecek ki Allah size. E, yürüyüp gideceksiniz. İşte bu bugün için çok sabredip çok beklemiştim diyeceksiniz. İmkansızlıklardan dolayı sizin isteklerinizi yerine getiremeyen bir kişi var. Bu da bir erkek. Yani e, çok sitem ediyorsunuz, çok kızıyorsunuz ama e, yapabilecek bir şey yok. Deli gibi çalışıyor bu adam ama kazancı az. E, imkansızlıklardan dolayı sizin isteklerinizi maddi olarak yerine getiremiyor. Hem kendi üzülüyor hem de siz kendinizi üzüyorsunuz. Olduğu zaman yağdıracak ki öyle böyle değil. Ee, sizin yokluğa da katlandığınızı bildiği için e, zamanı gelince her şeyi yapacağım diye de zaten e, dilinle de söylüyor. Yani beni ezme bu kadar diyor. Zaten ben biliyorum bunları diyor. Alttan al, alırsanız geçiminiz hala devam edecek ama bunları tekrar tekrar böyle önüne koyup önüne pişirip pişirip önüne koyma olayını yaparsanız her an bu e, aranızdaki e, beraberlik ya da evlilik yıkıntıya uğrayabilir. Annesine çok fazla düşkün olduğu için çok kızıyorsunuz ona. Ya böyle bir şeye kızmayın. Neden kızmayın? Çünkü e, tabii ki çocuk e, büyütmek o kadar kolay değil. E, onların bağlarını kopartacağınıza siz de birlik olun. Siz de onun yanında gidin. Siz de beraber e, adım atın. Beni de götüreceksiniz. Beni de götür. Ben de gideceğim. Ben de katılacağım. E, birazcık daha onlarla iç içe olmayı tercih edin derim. Ayırmaktansa anne oğlu, anne kızı e, onlarla beraber siz de kendinizi hissettirin o aileden olduğunuzu. Et tırnaktan ayrılmaz çünkü. Sizden ayrılır, annesinden ayrılmaz.
Sizin bir boynunuzda bir problem var. Boyun fıtığı ya da farklı bir şey. Boynunuzda çok fazla şu e, boynunuzdan aşağıya doğru inerken bir kemik ağrısı var. Yani o kemik çok sizi yoruyor ve e, çok fazla böyle kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Bir karga çıkmış. Üzülmeyeceğiniz bir haber gelecek. Ama sizin e, sizin çevrenizle bir alakalı değil. Sürekli size karşı el açan bir kişi var. Yani bunun parasal anlamda el açıyor ama bıkmışsınız yani vere vere. Bakın. Sizi çok takdir eden bir kişi var. Bu bir erkek. Bu işlerin üstesinden nasıl geliyor diye çok takdir ediyor sizi. Bir hasta ziyaretiniz olacak. Bu tanıdığınız konu komşu da olabilir, akraba da olabilir. Ziyarete gideceğiniz bir kişi var. Bir çıkacak arabanız kapınızın önünden üç şehir gezeceksiniz. Yani üç tane şehire gideceksiniz. Uğruya uğruya uzun bir yolculuğunuz var. Bu aklınızdaki kişinin gelgitleri sizi baya baya yormuş arkadaşlarım. Yani ne sizin yanınızda olduğu belli, ne öbür tarafın yanında olduğu belli. Başka bir şeylere canı sıkılıyor. Sizden hıncını çıkartıyor aklınızdaki kişi. Ne olduğunuzu anlayamıyorsunuz. Melek gibi kişi bir anda dönüveriyor. Yani anlam veremiyorsunuz bunun tavırlarına. Sanki testereyle bir şeyleri kestirip atacaksınız ya da bir şey kesiyorsunuz. Elinizde bir testere çıkmış. Çantanızda ya bir şeyleri arıyorsunuz ya da başka bir kişi sizin çantanızda bir şeyler arıyor. Eğilmiş çantanıza bakıyor. Bakın. Çantanızı kurcalayan bir insan var ya da çantanızda siz bir şeyler arıyorsunuz. Gitti boşu boşuna, zamanın boşuna gitti diye çok üzülüyorsunuz. Zamanınız, bir iki yılınız boşa gitti. Yani boşa gitmiş. Olacak bir şey yok. Bitmiş. Bitik olduğunu siz de biliyorsunuz. Kime iyilik yaptıysanız hançeri sırtınızdan yemişsiniz. Bundan sonra elinizi ayağınızı kenara çekmişsiniz. Kendi kendime yeterim ben diye.
Eski böyle eski dostlarınıza karşı ya da eski arkadaşlarınıza karşı bir e, özlem duyuyorsunuz. Sizin akrabalarınızdan da sizi çok özleyenler var. Yani belki uzun başka bir şehirde oturuyorsunuz ya da başka ülkede oturuyorsunuz ama özlem duyuyorlar. Yurt dışından ekmek parasını oradan kazanacak ailenizde bir kişi var. Yurt dışına gidecek bu. Hem siz istiyorsunuz hem kendi istiyor. Bütün cüzdanı açmışsınız. Yani bir süre destekleyeceksiniz. Tercih yapmak zorunda kalacaksınız arkadaş konusunda. Ya o tarafı tercih edeceksiniz ya bu tarafı. Arkadaşlarınız sanki arası bozulmuş. Ya e, beni tercih et ya da o diyecek beni tercih et. Yani bu tercih sizi birazcık üzecek tabii ki. Hem sizin ekmeğinizi yiyip yani hem çayınızı içip hem de arkanızdan böyle yorum yapıyorlar. elli yaş üstü bir bayanlar. elli yaş üstü. Bir gelinlik giymek bana nasip olmadı diyen bir bayan var bakın burada. Ama bu kızınız da olabilir, siz de olabilirsiniz. Yani gelinlik giymek bana nasip olmadı diyorsunuz. Ama e, giyeceksiniz ama biraz daha bir bekleyişiniz var. Ama siz de çok böyle hani eliyorsunuz. Öyle kolay bir e, evlenme teklifini de kabul etmediğiniz gibi karşı tarafı çok güçlü istiyorsunuz. O yüzden yani bekleyişiniz de belirli bir yaşa kadar bekleyişiniz de bu yüzden olmuş. Yoksa çok talipleriniz çıkmış, çok isteyenleriniz olmuş ama siz e, istemediğiniz için olmamış. Yani ya ailesi çok maddi olarak çok çok zengin, güçlü olacak ya da erkeğin kariyeri çok yüksek düzeyde olacak diye istemişsiniz ve işte öyle olmadıktan sonra zaten de evlenmeyeceksiniz. Çile çekmeye evlenemem ben diyorsunuz yani zaten yeterince anne baba evinde çilemizi çektik diye bir düşünceniz var. Sanki bir salıncak alacaksınız eve, hasırdan, hasır gibi ama çengelli evin içine. Yani böyle bir bal kabağının yarısı gibi düşünün. Yuvarlak bir şey. Ev salıncağı bu.
Çok büyük hayalleri var içinde bir erkeğin ama size hayallerini an- anlatmıyor. İleriye dönük çok güzel hayalleri var. Aynı evdesiniz. Ama yavaş yavaş hayallerini anlatmaya başlayacak. Sizin eviniz, birinizin evinde hem taşınma, hem nişan, hem sünnet düğünü ee, baya baya hani böyle bir yılın içinde baya baya bir şeyler olacak sizin evinizde. Hem de bir tane de nikah gözüküyor. Nişan, nikah, düğün. Evet, bir sırrın ortaya çıkmaması için elinden geleni yapan bir erkek var. Elini ağzına koymuş, kimse duymasın diyor sanki. Bunu kimse duymasın, e, duyarlarsa beni akrabalıktan, arkadaşlıktan kenara iterler diyor. Size gönlünü çok fazla kişi kaptırmış bayanlar. Çok fazla gönlünü, gönlünü kaptırmış kişiler var. Kalabalık bir yerde çalışıyorsunuz. Kalabalık bir yerden çıkacaksınız. Sakin bir e, iş yerine geçiyorsunuz. Ya da kendiniz de açıyor olabilirsiniz. Kalabalık bir iş yerinden ayrılacaksınız. Gidip gidip bir yerlere dilek dileyip dileyip geliyorsunuz. Bir yer size çok uğurlu gelmiş. Size söyleyeyim. Dilek konusunda, muradınız konusunda e, bir yere gidip gidip geleceksiniz. Ya dua ediyorsunuz ya e, bir şeyler yapıyorsunuz ama burasının size uğur getirdiğini biliyorsunuz. Şu an bir erkeği sakinleştiren bir bayan var. Yerinde duramayan, böyle çok sinirli ve gergin bir erkek var. Sanki o yanındaki bayan e, gidersen iyi şeyler olmayacak diyor. Onu frenliyor ve yatıştırıyor. Bir yere göndermeyecek. İki erkek birbirini e, burada kıskanıyor desem yeri. Özeniyor yani. Biri e, eşi, biri sev- sevgilisi bu bayanın. Size söyleyeyim. İkisi de birbirini kıskanıyor ama e, e, sanki eşinin çok fazla bir şeylerden haberi yok ama hissediyor gibi. Ama öbür küçük sevgili olan çok kıskanç. Artık böyle yerinde duramayan bir kişi. Sizin için çok uzun yollardan gelip gelip giden bir erkek var. Yani e, her şeyi göze alarak gelip gidiyor bu kişi sizin yanınıza.
Evlenme teklifini kabul etmediğiniz bir kişi için çok pişman olmuşsunuz. Bu kişi aslında eş olarak sizi çok görmek istemiş. Gözü hala sizde olan bir kişi var. Evet deseniz her şeyi kabul edecek. Bu seraların olduğu bir yere gideceksiniz arkadaşlarım siz. Seraların çok fazla olduğu bir yere ya gezmeye ya da tamamen oraya taşınacaksınız diyeyim. Ama gideceğiniz yer birazcık hani şehir merkezi değil de birazcık kenar, ilçe veya köy gibi olabilir. İçinizi çok serinletecek çok güzel e, aydınlık haberleriniz gelecek. Oğlunun, kızının hayatını garantilemek için çok şeyi gözden geçiren bir erkek var, evli bir erkek. Böyle bir bahçe yapma düşüncesi var. Bu belki sizin eşinizdir, belki sizsinizdir izleyen ama böyle ceviz, badem bahçesi gibi bir şey yapacak. Ağaç ekecek bu kişi. Çok fazla da malı mülkü olan bir kişi değil. Bu kişi sadece kendi emeğiyle alıp ekecek, bırakacak. Çocukların harat, şey, hayat garantisi gibi. Geleceğini düşünüyor çünkü evine, hanesine düşkün bir erkek bu kişi. İki tane genç bir bayan ayrılmış evden. Çok üzülmüşsünüz. Bunlar sizin kızlarınız tahminimce. Erkek izleyicilerim. Sizin ikinci evliliğiniz olmuş ama bunların e, sizin ilk evliliğinizden olabilir. İki tane genç bir bayan haneyi terk etmiş. İkisi evde duruyor. İkisi uzaklaşmış sizden ama çok içinizde yaralar açılmış. İstenmediğini hissetmişler o evde sanki kendilerinin. Karşıdan böyle gözünüzü korkutmaya çalışan bir kişi var. Havlıyor. Bakın. Yapmadığımı bırakmam. Şöyle olur, böyle olur diyor mesela. Ama siz geri çekeceksiniz kendinizi, hiç çok fazla da e, umursamayacaksınız. Eli çantalı orta yaş üstü bir bayan bir erkek geliyor. Kayınvalideniz ya da ailenizden birileri geliyor. Hanenize misafir.
Akıl verenler çok ama e, hiçbirisi size destek olan bir kişiler değil bunlar, akıl verenler. Burun buruna geleceksiniz bir kişiyle. Bir bayan bir erkek karşılaşması, iş yerinizin önüne geliyor birisi. Bu bir erkek. En çok düşündüğünüz şey de ayrıldığımız zaman, boşandığımız zaman çocukların ona düşkünlüğü. Tek şey bu sizi düşündürüyor. Bayan bayana bir konuları, bir şeyleri çözeceksiniz siz. Konuşa konuşa bir çözüm üreteceksiniz. Bir böyle kolları sıvayan bir bayan var. Şöyle bir kalkayım, bir işe güce el atayım diyor. Fazladan bir iş yapmak için ama gücü yok. Düşünüyor ama kendi yapabileceği hiçbir şey yok bu kişinin. Çünkü çoklu işler e, arkasında var zaten. Yani emeğini vererek hiçbir şekilde bu işi yürütemez bu kişi ama sadece karşıdan yönetebilir. Kameralarla bir yönetici koyarak ama çoklu işli, işleri yapmak istiyor bu kişi. Yani on tane iş, on beş tane iş, yani çok fazla iş dallarını e, ço- çoğaltmayı planlıyor. Ağzınıza gelenini, kısa boylu bir bayan, bir elli bir altmış boylarında. Ağzınıza gelen şeyi söyleyeceksiniz o bayana. Size bir şeyler söylemiş, bir şey yapmış. O da kısa boylu bir bayan. Bir şeyleri söyleyeceksiniz. Yoksa içimde kalırsa çatlarım diyorsunuz. Evlen baskısı var. Beraber yaşıyorsunuz şu an bir kişiyle ama ailenizden de artık madem böyle bu şekilde yaşıyorsanız evlenin diyorlar. Evlen baskısı var ama evleneceksiniz. Her şeyin bir zamanı var diye bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir şeyler var sizin. Evet, sizin önü, e, elinizde önemli bir belge var arkadaşlarım. Mesleki bir belgeniz olması <coughs> sizin için çok iyi olmuş. <coughs> Yani hangi kapıyı çalsanız iş bulma imkanınız çok fazla. O mesleğinizde olduğunuz için.
Sizi çağırmanızı bekleyen eski sevgiliniz var. Dostça ayrılmışsınız. Ama çağırdığınız süre, sürece de geliyor bu kişi. Çağırdığınız sürece sizi yalnız bırakmamaya çalışıyor. Gelip kalmalı geliyor hem de size bu. Ama sevgi yok. Aranızda artık eskisi gibi sevgi yok. Sizin hanenizde e, bir oğlunuz ya da kızınız masa başında para kazanmaya başlayacak. Ha, bu bilgisayardan da olabilir. Mesleği de bu olabilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.